Kapı çalmıyor çoktandır. Metalik sesli kanarya bile kendini ağırdan satıyor. Güneş ışığı da terk etti. Cam güzeli sardunya su istemiyor artık. Çocuk sesleri kesildi sokakta. Hayra alamet değil. Cam kırılmasını özlermiş insan. Bağıran, konuşan, günaydın diyen yok. Sesi kapatılmış film izler gibi küskün, hayalsiz, umutsuz figüranlar. Neyse ki kitaplar var kulakları katlanmış. Şarap lekeli sayfaların altı çizilmiş. Yeniden okumaya zaman kaldı mı? Belleğimden silinmiş. Kanarya sesi duymak ne güzelmiş. Yan komşum Eleni çorba getirmiş.